Evet. İyi akşamlar. Esselamu Aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, nusreti üzerimize, üzerinize olsun inşallah. Tabi dünya meşakkat yeri, sıkıntı yeri, mihnet yeri. Nimetler külfete mukabildir. Nimete külfetle kavuşulur. İnci sancı mahsulü olduğu gibi. Zillet nimeti davet eder. Çekilen çile, yaşanan ızdırap kavuşulacak nimete işarettir. Şair öyle diyor. Her zilletin elbet izzet var içinde. Seyret çahı Kenan'ı, ne devlet var içinde. Her zilletin içinde büyük bir izzet saklıdır. Seyret çahı Kenan'ı, Kenan kuyusunu seyret. Orada Yusuf Aleyhisselam ata binerken, çocukken 12 kardeşi var. Onlara güvendi. Onlar onu ata bindiriyor, peşinden pervane oluyorlardı. Fakat Allah'tan gayrıya güvenmenin bedeli ağır oldu. O güvendiği. Bu kardeşlerim varken benim başıma bir sıkıntı gelmez. Beni düşman mahvedemez diye. Fakat o kardeşleri tarafından kuyuya atıldı. Köle olarak satıldı. Ama o zilletin sonunda büyük bir izzet zuhura geldi. Onun için her zilletin elbet izzet var içinde. Seyret çahı Kenan'ı, Kenan kuyusunu seyret. Ne devlet var içinde, ne büyük devlet, ne büyük nimet var. Evet, ama o nimete karşılık çekilen külfet var. O nimete karşılık çekilen sıkıntı var, mihnet var. Tabii Şair Nabi öyle diyor. Bağı dehrin hem hezarın hem baharın görmüşüz. Biz bu dünya bağının, darı dünyanın hem hezarın sonbaharını, hem baharın hem de ilkbaharını gördük. Biz neşatın da gamın da rüzgarın gördük. Biz neşeli olmanın, mutlu olmanın da, hüzünlü, gamlı olmanın da demlerini sürdük, yaşadık. Gerçi dünyada iken sürur, mutluluk geç gelir, tez gider. Şair öyle diyor. Geç gelir, tez gider, dayu safa çekme keder. Alemin hali budur. Bu dünya böyle gelmiş, böyle gider. Bu dünyada mutluluk, sürur geç gelir, tez gider. Elem, üzüntü, sıkıntı sık sık uğrar, zor geçer. Devamında şair Nabi, çok da mağrur olma kim meyhane-i ikbalde. Sen makam, mevki elde edince onun sarhoşluğuyla çok da mağrur olma. Biz hezaran mesti mamurun humarın görmüşüz. Biz binlerce makam mevki sarhoşunun o makamları elden gittikten sonraki perişan hallerini gördük diyor. Yine başka bir şairimiz, Arifi ahval olan bir halete dil bağlamaz. Hallerin arifi olan bir duruma gönül bağlamaz. İnkılap eyler zaman, dönüşür, çevrilir zaman. İkbal olur, itbar olur. Yükseliş olur. Makam mevki de parada, pulda yükseliş olur. Gün gelir, itbar olur. Makamını da, malını, mülkünü de kaybettiğin günler olur. Onun için hallerin arifi olan bir durumdan dolayı bir duruma gönül bağlamaz. İnkılap eyler zaman, ikbal olur, itbar olur. Kemal-i caha mağrur olma kim erbabı ikbalin.
İkbal sahibi olanlar, yüksek makamda mevkide bulunanlar, kemali caha, yüksek makam ve mevkide bulunanlar mağrur olmasın. Kim? İkbal sahipleri. Niye? Demi itbar olur, kim ayıbın ishar eyler dünya. Gün gelir o makamını kaybedersin. O makamdayken korktuğundan dolayı ya da sen makamda olmandan dolayı menfaat elde ettiğinden dolayı senin ayıbını söylemeyenler makamın elden gidince ne kadar ayıbın varsa ortaya döküverir diyor. Kemali cah olan erbabı ikbalin, yüksek makamda bulunan ikbal sahibi olanlar, demi itbar olur, gün gelir o makamlarını kaybeder. Kim ayıbın ishar eder dünya. Ne kadar ayıbı varsa dünya ortaya çıkarıverir diyor. İşte Nizam-ı Mülk döneminde Sultan Alparslan ve Melikşah'ın sadrazamıdır Nizam-ı Mülk. İmam-ı Gazali Hazretleri onun döneminde eğitimden sorumlu müderristir. Tabi ilim ehlini biliyor. Hatta 30'lu yaşlarında İmam-ı Gazali Hazretleri Nizam-ı Mülk'ün kapısına gelince kendini takdim ediyor. Ve sonunda küçük küçük Arap devletçikleri var. Ben Arap devletlerine de gittim. Kendimi takdim ettim. Fakat Arap olmadığımdan dolayı itibar etmediler. Yoksa siz de Türk olmadığımdan dolayı itibar etmeyecek misiniz? Deyince onun gerçek bir ilim erbabı, gerçek bir irfan erbabı olduğunu anlayan Nizam-ı Mülk, sen yeter ki ilim sayyına gayret et, devletim emrindedir diyecektir. İşte böyle bir zat. Bunun döneminde Ebu Ali Muhammed Farimedi Hazretleri var. Zaman zaman Nizam-ı Mülk'ün yanına gider. Tabi Ebu Ali Muhammed Farimedi Hazretleri sarayın kapısından Girecekken yolda Nizam-ı Mülk ayakta karşılar. Makamını oturtturur. Karşısına diz çöker, edeple, hürmetle onu dinler. Kapıya kadar uğurlar. Tabi Nizam Mülk'ün yanında diğer alimler de var. Onlar kıskanır. Derler ki siz bu zata bu kadar hürmet ediyorsunuz. Biz de alimiz. Bize aynı hürmeti göstermiyorsunuz deyince Nizam Mülk cevabı verir. Sizler beni bende olmayan özelliklerle yüzüme karşı methedenlersiniz. Bu zat ise benim hatalarımı hiç çekinmeden yüzüme karşı söyleyen kişidir. Dünyada vebale girmekten, ahirette de bunun azabını çekmekten beni kurtaran zattır. Nezdimde indimde her zaman hepinizden değerlidir, kıymetlidir diyor. Evet, işte devlet adamı için bir ölçü. Zaman zaman nefsimize hoş gelmese de doğruları söyleyen bizim dostumuzdur. Bugünü değil belki istikbalimizi düşünendir. Ama bugün sırf iş olsun diye, sırf o makamda bulunabilmek adına yanlış söyleyen, olmayan şeylerle metü sena etmeye kalkan aslında düşmandır. Çünkü gün geldiğinde işte o makam mevki elden gittiğinde ilk ihaneti edecek de onlar olur. Onun için Cenab-ı Hak bir sultanın, hükümdarın iyiliğini murad etmişse ona hayırlı vezirler nasip eder. Bir sultanın, hükümdarın felaketini takdir etmişse de ona şerli vezirler nasip eder. Evet. La rahate fit dünya. Resulümüz öyle buyuruyor. Dünyada rahat yoktur. İstirahat kabirde, emeklilik tabutta. Dünyada rahat yok. İmam-ı Rabbani, Müceddidi Elfisani, Ahmedi Faruki Hazretleri öyle ifade eder. Dert ve bela olmasaydı dünya sofrasının hiç lezzeti olmazdı. Çünkü dert ve bela nefsin hoşuna gitmez. Nefsin hoşuna gitmeyen şeylerde de Allah'ın rızası saklıdır, gizlidir.
Dünya sofrasının en tatlı yemeği dert ve musibetlerdir buyuruyor. Tabi bir mütefekkir de ezel meclisinden ebedi olan ahiret alemine geçerken dünya denilen yere dert ve bela toplamaya geldik. Burası bir köprü, gelip geçilecek diyor. Şairin ifadesiyle sülûk erbabı geçer suretle aşkı mecaziden. Cihanda kimse menzil ittihaz etmez pül üstünde. Yolcu suretle mecazi aşk yeri olan şu dünyadan geçer. Cihanda kimse menzil ittihaz etmez pül üstünde. Köprü üstünde kimse ne yapmaz? Menzil ittihaz etmez, kalmak istemez. Bırak, zaten istese de kalamaz. Çünkü burası köprüdür. Burada durulacak yer, ikamet edilecek yer değil, geçilecek yerdir denir. Değil mi? Boğaz Köprüsü'nü manzara çok güzel. Değil mi? Bir tarafta deniz, bir tarafta işte yalılar, ormanlık araziler. Köprünün üzerine küçücük bir kulübe koysan, yahu ben buraya yerleşeyim desen, yerleştirirler mi? Hemen o köprüyü, o kulübeyi alıp kaldırırlar. Buradan geçmesi güzeldir. Burada kalınmaz denir. İşte dünya da öyle bir yer. Dünya da öyle bir yer. Ama işte dert ve belaların toplandığı bir yer. Şair öyle diyor. Afeti gamdan acep dünyada kim azadedir? Herkesin bir derdi var, madem ki Adem zadedir. Bir humayı zevki bin seyyadı gam takip eder. Bilmem neden bu mefhuma cümle halk üftadedir. Gam afetinden dünyada kim kurtulmuştur? Herkesin bir derdi var. Madem ki Ademzadedir, madem ki Adem oğludur. Bir humayı zevki bin seyyedi gam takip eder. Bir zevk kuşunu bin tane gam avcısı takip eder. Bilmem neden bu mefhuma. Mefhum nedir? Adı var, kendi yok. Adı var, kendi olmayan şeydir. Bilmem neden bu mefhuma bütün halk üftadedir. Düşkün olmuştur. Bunu anlamakta zor diyor.
Evet. Cümleten iyi akşamlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.